Merhaba arkadaşlar, bugün Titan oynuyoruz. Shadow Fight 2. Arkadaşlar abim çok iyi oynuyor ya. Arkadaşlar abim yandı. Arkadaşlar <laughs> diyor. Arkadaşlar abim kazanıyor. Arkadaşlar abim yanıyor. Arkadaşlar Titan oynuyor. Benim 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 Atakke bala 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 Getakke bala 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 Getakke bala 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 Getakke. Sakım nasıldı dostlar ke? Sakım nasıldı dostlar ke?
Hadi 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 hadi. Hadi. Hayır.
Ya ay ay Au.
Hav.
Ne hav mu? Hav mu? Ne havı?
Aha 2-2.
Vay.
Yeneyim mi?
Yen. Kuzey bile gösterme.
Tam zaten video yüklüyoruz ya.
YouTube'a atacağım ben.
Evet zaten YouTube'a.
Sonra YouTube'dan Kuzey'e gösterdim.
Evet.
Oğlum ne zaman bitecek dişim?
Ya. Ah kaybedeceğim galiba.
Manastırın salonları sergiler için de kullanılıyor. Kaçırmayın.
Allahu Ekber.
Geçerken
Attım onu. Ama ben de yaralandım. O yüzden şöyle. Şöyle şöyle böyle böyle. Şarkı.
Olli mini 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 mattak bittak fettafe mini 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 tik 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 bittak bittak bittafe mini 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 mini.
Hayır hayır hayır. Yes.
Mini bittafe mini mini ve bittafe o ve o ve one ve ve o ve money ve ve but ve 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 çıka çıkma no.